Hepinize merhaba arkadaşlar. Kids Fun hepiniz hoş geldiniz. Bugün babamla beraber ve Harry Potter'la beraber güzel bir video çekiyoruz. Harry Potter'lı bir oyun oynuyoruz, değil mi baba?
Evet arkadaşlar, Roblox'ta olan ro-wizard diye geçiyor ama Harry Potter oyununun aynısı. Harry Potter'a çok benziyor. Bugün sizin için o oyunu oynayacağız. Şimdi oyunumuza geçeceğiz, değil mi Alara?
Evet, ben bunu iki kere bitirdim ya, çok eğlenceli bir değil mi?
Filmini sen bayağı izliyorsun, bayağı seviyorsun. Şimdi o zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Wingardium Leviosa! Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan bize Choose Your House diyor. Yani evinizi seçin. Bu Harry Potter'da da vardı Alara. Orada neler var? Gryffindor'lar var.
Sonra Hufflepuff, Slytherin, sonrasını hatırlamıyorum.
<laughs> Burada da neler var? Lions, aslanlar var. Beverly, Chillery. Bu daha çok böyle bir yürekli, cesaretliler herhalde, bunlar böyle daha çok savaşçı bir hanedan. Burada Serpents, yılanlar demek. Bunlar daha çok lider. Ondan sonra Ravens var. Karga, kuzgun. Aynı anlamı var. Intelligence, zeki, yaratıcı ve zeka. Bunlar daha çok zeki, böyle şey gibi. Harry Potter gibi bunlar daha çok zayıf. Cılız ama zeki, yeteneklilerin olduğu ev var. Burada da Badgers var. Böyle Badgers samur gibi bir şey. Öyle bir şey anlamı olması lazım ama resimde samura benzemiyor. Ama bunlar hani justice diyor, adalet, loyalty ve hard work, çalışma ve sadakat diyor. Bunlar da daha çok hoca tarzı böyle. Geldi bana vallahi yılan olmaz. Bu yakın dövüş, hani büyü falan yapacaksak bana Ravens'lar geldi. Ama tabii oyun senin. Sen hangisini seçiyorsun?
Şimdi Slytherin'i seçmiyorum tabii.
Slytherin mi? <laughs>
Onu hiç sevmiyorum.
Hangisini seçelim?
Şimdi Harry Potter kırmızılı bir tane seçmişti.
Gryffindor.
Gryffindor yani.
Gryffindor. O zaman biz de Sinop'un Gryffindor'unu seçelim. Lion'ları seçelim.
Tamam.
Evet, aynı bak şapka da var. Görüyor musun? Harry Potter'daki gibi. Yanındaki var mı Harry Potter'da? O.
Hedwig yok.
Bu Hedwig mi bu?
Onun kuşu.
Hedwig'in kuşu. Ha.
Hedwig değil. Harry Potter'ın kuşu.
Harry Potter'ın kuşu mu var?
Evet.
Ha, bilmiyorum. O zaman Lion'ları mı seçiyoruz? Aslanları.
Evet. Sen de aslanları seversin Galatasaray sayesinde.
Buradan da Fatih Hocama selamlar.
O zaman tıklıyorum.
Evet. <laughs> Önlüğümüzü giydik. Ho ho ho. Burası neresi?
Ne okuluydu Harry Potter'da?
Hogwarts.
Hogwarts'a hoş geldiniz. Defense Against the Dark. Karanlık diyor, sanatlara karşı diyor. Defans yapacağız.
Burası ortak salona benziyor Gryffindor'un. Çünkü burada onun üvey babasıyla, yani babasının arkadaşıyla konuşuyor burada. Vaftiz yani.
Onun içinde ne var öyle yeşil bir şey var. Aha bak. Teleport. O buradan arkadaşlar teleport olabiliyorsunuz. Yani ışınlanma yeri. Biz büyücü değil miyiz arkadaşlar? Niye teleporta gerek var? Transfiguration Courtyard, Northern Tower, Astronomy Tower, Entrance Hall, Clock Tower, kütüphane. Bunlar var mı o şeyde Harry Potter'da böyle yerler?
Evet, bir sürü hepsi var burada.
Valla. Astronomy Tower var mı Harry Potter'da?
Yok, onu kafalarından uydurmuşlar.
Evet. Buradan neyse kapatalım burayı Alara. Bakalım başka ne var? Ekranda ne var? Solda F harfi var. F'ye basalım. Yani mouse götüremiyor muyuz oraya? Oraya açamıyoruz. Şurada kıyafetler var. Bak sağda, ekranın sağında. Burada ne? Ha, wand. Şey, asa. Süpürge. Bunlar var. Şu an bunlar üzerimizde mi? Bu ne? Ünlem. Defeat 5 tane slime defeat et diyor. Yok et. Kapatalım. Bu ne oldu belli değil. Kitap. Wizard's Handbook. Bak bu ekrandan bahsediyor. Click through spell menu. Ha, F111. Ha bak büyüleri anlatıyor arkadaşlar. F'ye basın. Sonra da büyü ekranı açılacak diyor. Buradan seçin. Büyüleri yapın diyor. Note diyor, the spell menu will diyor. Disable the for toolbar until çıkana kadar diyor. Toolbar kapanacak. Broom. Brooms can be. Ha bak buradan süpürge alabilirsiniz diyor. Spell diyor can be found on the book stands or diyor. Buradan herhalde kitaplarla büyü öğreneceğiz. Çok güzel. O zaman hemen evet, bir bakalım.
Aa, değnek aldım.
Aha var elinde süpürge. Magic Wand birdeymiş. Aa süpürge de var. Aa kitaptan baksana bir öğrenebiliyor muyum? Bak yani learn diyor. Ha, öğrendin diyor. E'ye bas. Şimdi 1'e bas, atak. Atak yapıyoruz 1'de. 1'e bas bir daha bak. 1. Spotify 1. Bir daha bas bakayım hangi büyü.
Voldemort'la savaştığı büyü olabilir mi? Ha, dur ortak salona geri dönelim. Üst kata da bir bakalım.
Evet, şurada kitaptan bir şey öğrenebiliyor muyuz? Balkonda da yok süpürge.
Harry Potter'ın yaptığı gibi delilikler yapmak istedim.
Bak diyor bir şey var diyor orada. Ha, burası Clock Tower mıymış şu an bizim olduğumuz yer. Üst katta ne var?
Yatakhane kesin. Yok.
Ha, burada isterseniz satranç oynayabiliyorsunuz.
Büyük satranç.
Şurada you have the mail diyor. Orası yatakhanemiz arkadaşlar.
Yok.
You have the mail şu aşağıda bir yerde yani. İnelim aşağı tekrar.
Şey. Kalk. Dinlenme zamanı değil.
Nerede o sarı şey?
Bak.
Aa, o tarafa git, oraya uçacağız. Alarm bence süpürgeyi kullanmamız lazım. Süpürge ne oldu? Baksana bakayım 1'de 2'de var mı? 2'ye bas.
Yok.
3. O zaman orasının adı ne acaba? Orada bir saat kulesi gibi bir şey. Aha Alara kaçıyor. Hocam Alara kaçıyor. Atlama atlama atlama. Yukarıdan devam ediyor. Sağ, geri dön. Geri dön aşkım. Bak oradan devam ediyor.
Etrafa. Oo. Şimdi buralara gitmeyelim biz.
Bence kimse yürümüyordur burada ya. Herkes uçuyordur. Süpürge kaçtı. Süpürge büyüsü mü var acaba? F'ye bir bassana kızım.
İlk önce asamızı çıkarıyoruz.
Şu an. Alohomora neydi?
Alohomora. Kapı açma büyüsü.
Ha, o zaman kapıları açsaydık. Aa, süpürge de burada. Atla aşağı. Dur, dikkat et.
Wingardium Leviosa yok mu?
Uçma büyüsü yok mu?
Uçma büyüsü yok. Fly büyüsü var. O da yok zaten.
Oho! Oho! Lingardio Leviosa. <laughs> Burada bize bir mesaj varmış arkadaşlar.
Ay! Anam, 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 anam. Ana. Abi. Bizim ne zaman şey yine kaçtı.
Nereye kaçtı süpürge?
Ha, burada da var.
Kaçıyor mu süpürge?
Ya az önce atladım yanlışlıkla.
<laughs> Yakala, kaçamazsın.
Ana!
Onu o zaman biri oraya bırakmış bizim oraya gelmek için, değil mi? Böyle ancak süpürge istasyonlarından alıyoruz.
Hedwig.
Kim bu?
Hedwig.
Nerede? Ha, kuş mu?
Evet, Hedwig bu benim.
Ay 2 saniye diyor. Here's the gift for you. Senin için diyor, oynadığın her gün için hediye var. Yarın da gel diyor. Yarın da hediye veriyor. Şu an artı 3 şey verdi. XP verdi. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kapatalım. Mesaj kutumuz. Ha, burada mesaj. No mail available. Ha.
Buradan da yemek salonuna nasıl gidiyoruz?
O şeyden. Yemek salonuna ne yapacak?
Yemek yiyelim azıcık. Hermione Granger özellikle ya. Aa!
Burası neresi? Hogwarts. Oh, no, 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 no.
Hmm. <laughs>
Ana. Tamam. Ana. Ana ya tek ulaşım aracımızı da kaybettik.
Acaba burada karanlık büyüleri yapanlar kim?
Tabii ki de Voldemort. Yani Tom Riddle.
Aslında şey yapmak lazım. Filmde böyle bir yerleri keşfediyorlar ya. Bunun içinden geçebiliyor musun?
Dur deniyorum. Şunun içine geçeyim.
Acaba sırayla bunun içinden mi geçmem gerekiyor sırayla?
Ana ben bu ağacı hatırlıyorum.
Canlı bu ağaç.
Evet. O Vatiz babası burada Ron'u yakalıyordu. Çünkü kötü biri vardı. Dur dur Vatiz
Sen bir Potter mısın? Bize mi vurdu?
bize vurdu.
Yaklaştırmıyor. Büyü yap. Willow. Büyü yap ona. Dondur. Aa, öldük mü? Aa.
Ne kadar garip.
Evet. Bizi geri gönderdiler.
Ben şuradan süpürge alalım. Ben şeye katılmak istiyorum.
Ne kızım?
Hem bir oyun vardı ya, adını unuttum. Quidditch. Quidditch maçı.
Bu şey maç yapıyorlar değil mi?
Aa bir dakika bir dakika. Bu şey değil mi?
Ne?
Bu Hagrid. Rubeus Hagrid.
Hagrid'in evi mi?
Ona benziyor. Ay.
Bakalım.
Rubeus Hagrid'in evi burası, evet. Buradan da Karanlık Orman'a gidiliyor.
Ha, köpeği mi vardı onun? Ne diyor?
Aç.
Kilitliymiş.
O zaman biz de büyü yaparız.
Evet, büyücüsün.
Ne şimdi?
Açma büyüsü hangisi? Bu değil. Hangisi az önce bulduk? Alohomora mıydı? B 4 1.
Evet açıldı.
Hehehe. Yaşasın Slytherin.
Slytherin ben sevmiyorum. Evet ben bunu hatırlıyorum. Rubeus Hagrid'in burası. Şurada ejderha çıkartıyordu. Sonra gidiyordu.
Orada bak ev diyor masanın üstünde. Start brewing. Aa, böyle iksir falan yapıyoruz herhalde.
Evet.
Biz yok galiba. Malzeme bulup içine koyup sonra şişeyle koyuyoruz. Oo, malzemeleri nereden buluyoruz acaba?
Karanlık Orman tabii ki de.
Korkuyorsun baba.
Evet. Emin misin karanlık ormana gideceğiz?
Orada.
Arabayla gideceğiz.
Biliyorum bu. Ronların arabası vardı, çarpıyorlar.
O da var demek ki. O hepsini yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Bence şey bak arkada. Bak buradan mantar falan toplayıp yapacağız.
Tamam.
Yani çok benziyor. Harry Potter sevenlerin mutlaka oynamasını tavsiye ediyoruz. Açıklamalara linkini bırakacağız. Aa bak slime oldu. Slime da yok et diyordu görev. Saldırıyor. Kaç kaç.
Dur bir dakika.
Hangi atak?
F.
F atak 1.
1'e basıyorum.
1'in biri. Heh, tamam dön onu ateş et şimdi. Ona bize ateş et. İlk slime'ımızı öldürdük. Çak. Çok zevkli bir oyunmuş ya. Niye daha önce oynamadık bu oyunu acaba? Sen biliyor muydun bu oyunu?
Yok, buna benzer bir oyun buldum da hiç bunun kadar güzel değildi.
Bak bunları toplayıp içeride yapacağız herhalde. Tamam.
Tamam, aldık bir sürü.
Arkada da var bitkiler. Elma mı? Bal kabağı mı onlar?
Lahana falan var.
Lahana var, bal kabağı var. Aa burada hazırları varmış.
Ah,
Alırım. Ama içeride de yapalım biz büyücü. Bal kabağı al.
Bal kabağı da mı alayım ya?
Al.
Ben bal kabaklarını çok severim de. Şöyle götürürüz. Bal kabağı tatlısı yaparlar bize. Adı neydi? Karanlık bir tane okulda çalışan biri vardı.
Aa, point book. Aa. Ha bak health point. Bak şimdi Alara, şimdi çözdüm. Bak burada nerede bizim görevlerimiz var? Burada. Bak questlerde. Diyor ki brave diyor, 3 health points yap diyor. Şimdi hemen kitaplara geliyoruz. İksir kitabına bakıyorsun. Sayfada diyor ki health points için 2 tane mushroom, bir tane şey pumpkin, bir bal gerekiyormuş. Formülü verdi.
Arılar da şurada görmüştük ya. Bana bal verebilir misin dediğim yerde.
Ama bak hani şeyde arkada. Hani var zaten bak masanın üstündeki şey değilmiş, iksir değilmiş. Bak git arkaya. Orada masanın üstünde biz iksir sandık ya, onlar iksir değil. Sağ yavaş geç. Çok hızlı geçiyorsun. Yavaş geç anlayalım bak. Al bunlardan neymiş? Topla. Ha, Dixie Pix Dust diyor. Yan taraftaki neymiş? Ha, bak bundan al. Ha, bak hani bunlar. Tamam süper. Bal kabağı da alalım.
Böyle bir sürü bir sürü alalım.
Tamam. Tamam. Alalım şimdi tamam. Tarifi öğrendik. Görevimizi yapacağız.
Slime var orada.
Tamam onu yok et. Öyle yapalım. Zaten büyü hazır değil mi şu an?
Ana canın gitti mi?
Senin canın gidiyor galiba.
Aa, sen neden ölmedin?
Aa, acaba biz şey mi yapabiliyoruz? Bir bakacağız. 1, 2, bir tane ondan, bir bak, bir tane pumpkin, bu. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci görevimizi de şu an başarıyla tamamladık. Üçüncü görevimiz 5 tane Spider-Man öldürmek. Hemen Spider-Man'leri de bulacağız. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, yani oyun şu an beta aşamasında olmasına rağmen gayet zevkli bir oyuna benziyor. Zevkli yani, şu an sıkılmadan oynadık. Büyük ihtimalle Voldemort'la savaşlar da gelecektir buraya. Bakalım örümcekler. Alara filmleri daha çok izlediği için açamazsın kapıyı. Biz açabiliriz ama. Sen okulda yeni misin çocuk?
Yok, kötü davranmayalım.
Kötü davran. Aa, açtı.
Helal olsun. Hadi o zaman. Oo, yine kontrolden çıktın. Tamam, ben yukarıdayım.
Alara filmi izlediği için örümcekler burada olacaktır baba diyor.
Evet, çünkü bir bölümde karanlık ormanda buluyorlardı örümcekleri. Hatırlıyorum, hatta Ron'un arabası geldi onları kurtardı. Aynı bu araba. Zaten o araba kaçıp geliyor zaten bir yerlere.
Oğlum aşağı bakarak gitmen lazım ki görelim. Ya bir de boş ver bak. 2'ye 3'e 4'e basınca can alıyorsun. İn ya. İn. Kaç.
Korkuyorum ya.
Ama bence burada örümcek yok Alara. Örümcek olsaydı şimdiye kadar görürdük. Oho, rally yapıyoruz. Bak 2, 3'te 4'te cam var. İstersen can alabiliyorsun.
Şurası nereye gidiyor? Karanlık orman.
Acaba normal içeride gezince slime gibi mi saldırıyor örümcekler? Böyle normal gezelim. Aha, aha! Saldır! İn savaşın Alara.
Gidelim ben.
<laughs> Kızım çocuğa saldıracak.
E tamam saldırsın. Bana ne?
Ne yapıyor? Savaşıyor mu?
Hayır, kaçıyor.
<laughs> O da korkudan kaçtı. O zaman bir dolanalım Alara, Spiderman'leri bulmaya çalışalım. Ne dinner diyor, dur bir saniye.
Ne?
Dinner. Koş dinner'a git. Dinner dinner. Ya her yer sihirli arkadaş.
Hah.
Aha buldum.
Huhu, yemek salonundayız. İlk biz geldik.
Yok.
Aa gelmişler. Aha herkes bir aslan. Aynı filmdeki gibi değil mi?
Evet. Herkes oturuyor burada.
Acaba ortada bir şey hediye mi veriyor? Allah'ım ne yapıyorsun çocuklar? Bak hocayı çağırırım.
Hoca geldi galiba, yok.
Bir bak bakayım ortada bir şeyler mi veriyorlar?
Neler yapıyor?
Aa onu da öğrenelim. Biz kitabı okumadık. Bir daha bak bakayım orada bir şey. Heh, evet yeni bir şey öğrendim. Mor bir büyü. F'ye bas kızım.
Dur.
F. A 2 3. A. Kor 1'i öğrendik. 1'e bas şimdi. Bas bakayım. Bunu öğrendik.
Bak herkes birbirine o büyüden yapıyor.
Sen de yap birini.
Tamam. Hemen üçüncüydü.
3 1.
Şu kıza yapacağım.
O kız yeni gelmiş. Yapma. Bas bire. Bas. Heh.
Al. Al.
<laughs> Tutturamadım. Bir daha hemen hızlıca F 3 1 yap.
Tamam.
F 3 1.
3 1.
Alıyor bak şu an. Birine yaklaştım bakayım ne yapıyor. Ne yapıyor? Dur o boşta duruyor. Gel gel. Aha, aha. Oho! Oha! Oğlum dur şey iki içelim. İki içelim. Bas bakayım. Ha, aynen enerji.
Yerlere çöp atılmaz bilmiyor musun kız? Tabii arkasını temizleyen var. Hadi bakalım.
Ne işe yarıyor büyü ben anlamadım. Bir daha F3 1 yap. 1'e bas.
F A
Şey aynı. F 3 1.
F 3 1.
Aynen.
Evet, kime yapayım?
Yap şunu.
Çok da güzel
Dur bakayım. Donuyor mu?
Galiba. Bir daha yapayım sana.
F
F 3 1. Kızım
Tam şunun üstüne tut. Şu bak mouse'un.
Şöyle. Gel buraya. Evet.
Ne oluyor?
Dondu.
Ha bak şimdi hareket edebiliyor.
Çok iyi. Galiba yemek saati bitti. Kimse yok yiyeyim. Bakalım burada öğretmenler için yer var. Burada kitap.
Aa, change house. Ha bu şey. Şey değiştirme yeri. İstersen farklı bir şeye geçebiliyorsun.
Evet. Gidelim hadi. Süpürgemizle gezmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, videonun sonunda en sevdiğim yerde bitirmek istedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.